Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün günlerden yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört. Hafta kapanışı Bitcoin ve kripto para piyasası için çok kritik önem seviyesinde olacak. Gerçek anlamda Fed kararından sonra en önemli olan haftalık kapanışlardan bir tanesiyle karşı karşıya olacağız arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak yüz doksan beş gün, iki yüz gün süre içerisindeki fiyat hareketliliği artık kırılmanın eşiğinde midir? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Bitcoin ve kripto para piyasasında yeni haftada ne beklemek gerekir? Masaya yatıracağız, altına bakacağız, gümüşe bakacağız. İki yayındır her defasında altın ve gümüşle ilgili analizler paylaşacağımı söylüyorum ama bir türlü fırsat olmadı. Dolayısıyla bugün yeni hafta ne beklemek gerekir? Bakıp hızlı bir şekilde toparlayacağız arkadaşlar. Hızlı bir yayın olacak. Dolayısıyla hemen çayınızı, kahvenizi almayı unutmayın. Yine ilk defa bizleri izliyorsanız abone olmayı, bildirim zilini açmak kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yine burada beğeni sayısı bizim için önemli. Dolayısıyla gerek canlı yayında gerekse canlı yayından sonra izleyen bütün arkadaşlardan beğeni butonuna basmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen buradan yayınımızı paylaşalım. Bir yarım saat içerisinde, yirmi dakika içerisinde toparlayıp bunun arkasından yolumuza bakacağız. Maç var açıkçası, o yüzden hızlı bir analiz gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, çok kritik bir haftalık kapanışla karşı karşıya olacağız. Yine Fed tarafından en son gelen faiz kararıyla beraber makroekonomik verileri yakinen takip etmeye devam edeceğiz. Dün de bahsetmiştim, bizim için özellikle burada istihdam piyasası kritik önem seviyesinde. Bu haftalık konuşmalara baktığınızda önemli veriler gelecek. Örnek vermek gerekirse pazartesi tarafında Fed üyelerinden Bostic konuşması olacak. Yine üretim satın alma müdürleri P M I gelecek.
Bu bir nebze Amerika tarafında, çünkü hizmet odaklı bir ekonomi olması sebebiyle üretimden ziyade arkadaşlar bizim için önemli olacak olan veri hizmet satın alma müdürleri endeksi P M I'yi. Bu verinin beklentinin altında çok fazla gelmemesi gerekir. Dolayısıyla beklenti ve beklenti üstü gelmesi bizim için açıkçası güzel olacak. Bunun arkasından Kashkari'nin konuşması önemli. Türkiye saatiyle sekizde olacak. Niye? Çünkü aslına bakarsanız buradaki en şahin isimlerden bir tanesi. Dolayısıyla buradaki elli baz puanlık açıklama sonrası gelecek olan F E D üyelerinin yorumları da piyasaya bir nevi yön verecek diye söyleyebiliriz. Bu yüzden bunlar önemli. Bunları yakinen takip edeceğiz. Zaten yarın yine canlı yayında son durumu sizlerle beraber konuşacağız. Şimdi bunun arkasından gelelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Bitcoin'e bakalım. Öncesinde D X Y'ye bakalım. D X Y'da şu anda yüz seviyelerindeyiz. Buradaki alan şu anda direnç olarak çalışıyor. yüz seksen dokuz üzerinde herhangi bir günlük kapanışın gelmemesi lazım. İstemiş olduğumuz durum neydi arkadaşlar? Burada piyasanın risk iştahının artabilmesi adına buradaki D X Y yani dolar endeksinin doksan dokuz on dört ve altına sarkması. Niye? Çünkü bu piyasa içerisindeki risk iştahını artırır. Buna bağlı olarak da riskli varlıklarda yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin pompalanmasını görürüz. Burada Bitcoin ile beraber bunu korele ettiğinizde analiz üzerinden öncesine baktık. Neyi görmüştük arkadaşlar? D X Y tarafındaki düşüş, bakın kırmızı olan çizgi arkadaşlar grafik D X Y endeksini gösterir. Buradaki dolar endeksindeki zayıflama Bitcoin tarafında tam ters yönlü yukarı yönlü fiyat hareketini tetikler. Öncesine bakın, iki bin yirmi iki yılı içerisindeki D X Y Mart tarihinde F E D politika değiştirmişti. Gevşek para politikasından burada sıkı para politikasına geçiş yapıldı. Piyasadan para arzı çekilmeye başlandı. Paraya ulaşım pahalı seviyeye geldi. Bununla beraber doların güçlenmesi. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Doların pik yaptığı seviyede D X Y'nin Bitcoin'in o dönem içerisinde dip yaptığını görüyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda bunu konuştuğumuzda F E D'le beraber aşağı yönlü D X Y'nin salmasını beklediğimi konuşmuştuk. Benzer hareketlikle beraber bakın tam olarak burada D X Y'daki gevşeme Bitcoin tarafındaki yukarı yönlü fiyat hareketini tetiklemiş olduğunu burada net bir şekilde görüyoruz. O yüzden D X Y tarafındaki gevşemenin devam etmesi bizim için istemiş olduğumuz durumlardan biri. Şimdi dünkü canlı yayında arkadaşlar sizler hatırlarsanız şundan bahsetmiştim. Şu an Bitcoin tarafında şekillenmiş olan çok güzel bir double bottom formasyonu var. Aynı zamanda bunu W formasyonu olarak da adlandırabiliriz. İstemiş olduğumuz durum neydi? Buradaki altmış beş bin dolar seviyesi üzerine Bitcoin'in bir günlük kapanış gerçekleştirmesi. Niye? Çünkü bu günlük kapanışı aynı zamanda bir diğer önemli tetikleme noktasının çalışmasına sebebiyet verecekti. O da neydi? yetmiş iki bin dolar direnç seviyesinin önümüze koyacak olan en önemli olan şu andaki formasyonlardan bir tanesi. Dünkü canlı yayında size şundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın. Bizleri takip etmek niye önemli? Dün şunu konuşmuştuk. Aşağı yönlü potansiyel bir geri çekimi alanı olarak Fibonacci'yi çizdiğinizde altmış bin sekiz yüz altmış bin yetmiş dolar seviyesi aralığında burada Fibonacci sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyelerin yattığını paylaşmıştım. Dolayısıyla olası geri çekilmelerde Bitcoin'in mutlaka mutlaka buradaki seviyelerde tutunması gerektiğini, aksi durumda bu seviyelerin günlükte kaybı demek Bitcoin tarafından aşağı yönlü tekrardan geri çekiminin masada olacağının net bir göstergesi olacaktı. O yüzden buradaki trendin devamlı açısından Bitcoin'in buradaki olası sert geri çekimlerde bu seviyelerde tutunması bizim için önemli. Bunun arkasından genellikle arkadaşlar biliyorsunuz pazar akşamki kapanıştan sonra genellikle piyasada sert satış dalgaları oluyor. Pazartesi satışlı başlıyoruz. Dolayısıyla burada yakından takip etmekte fayda var. Az önce bahsetmiş olduğum seviyeleri yukarı yönlü tetikleme noktamız neydi? Buradaki W formasyonun altmış beş bin yüz yetmiş ve altmış beş bin dolar seviyesinin günlükte kırılması bizim için önemli. Bunun arkasından şimdi halen Eylül ayı içerisindeyiz ve biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Dün de paylaşmıştım. Ondan önceki haftalarda konuştuk. Bitcoin'in en kötü performans gösterdiği dönemler içerisinde bunları sıraladığınızda Eylül ayı başı çekmekte. Bunun arkasından Ekim, Kasım, Aralık ayı özellikle Bitcoin'in sevdiği aylar. Buna ilaveten şu anda biliyorsunuz halving yılı içerisindeyiz. Halving yılları içerisindeki performanslara, geçmiş dönem performanslarına baktığınızda mesela iki bin on altı yılında Ekim'de artı on dört nokta yetmiş bir, Kasım'da artı beş nokta kırk iki, Aralık ayında da otuz nokta sekiz. iki bin yirmi yüzde yirmi yedi nokta yedi, yüzde kırk iki nokta doksan beş, yüzde kırk altı nokta doksan iki. Burada da çeyrek bazlı baktığınızda, yani yılın son çeyreği Q dört olarak baktığınızda arkadaşlar ortalamada Bitcoin bu dönemde şimdiye kadar yüzde seksen sekiz nokta seksen dört civarlarında bir performans gösteriyor. Ortalamada ise yüzde elli altı nokta doksan. O yüzdendir ki burada Eylül ayı en kötü aylardan bir tanesi. Şimdi birçok arkadaşımız şunu bekliyor. Ekim ayı bir Ekim olduğu gibi fiyat bir anda yüz bin dolar. Dün de anlattım arkadaşlar. Burada nasıl ilerliyordu piyasa? İzlemeyen arkadaşlar için tekrar paylaşıyorum. Bakın burası bir sene öncesinde Bakın Eylül ayı arkadaşlar. Eylül ayı içerisinde burada on iki Eylül'e kadar sert bir düşüş söz konusu. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketini sürdürüyor. O dönem yayın yaparken hatırlarsanız buradaki düşen trendi konuşmuştuk. Bakın burada altı Ekim'de yayın yapmışız. Yaklaşık olarak Bitcoin yirmi yedi bin dokuz yüz elli üç dolar seviyesindeydi. O dönem bizi izleyenler buradan ucuzdan şu anda herkesin hayalini kurduğu seviyelerden Bitcoin'lerini güzel bir şekilde toplamaya başarmışlardı. Bakın arkadaşlar on dokuzuna kadar bir yükseliş. Bunun arkasından tekrardan bir geri çekilme. Sonrasında Ekim ayına giriyoruz. Ekim ayında bakın on iki Ekim tarihine kadar çok da dikkate değer bir fiyat hareketli yok. Hatta geri çekilme bile de var. Bir retest yapıyor fiyat. Burada önemli olan arkadaşlar bakın her defasında fiyat yükselen tepeler yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ve higher low şekillendiriyor. Bunun arkasından sevgili arkadaşlar on iki Ekim sonrası asıl patlamanın geldiğini görmektesiniz. Dolayısıyla burada odaklanması gereken asıl konu buradaki seviyelerin kırılımı. Yine bununla beraber Eylül ayı içerisinde fiyatın buradaki altmış bin dolar seviyesinin üzerine kapatması, Eylül ayı içerisindeki pivot seviyelerinin üzerinde bir aylık kapanış olması sebebiyle yeni gelecek olan C P R değerlerinin pivot seviyeleri yükseliş trendi içerisinde olacak ve bu her defasında geldiğinde arkadaşlar fiyatın aslında ilgili ay içerisinde bir yükselişe hazırlandığının net bir göstergesi. O yüzdendir ki Bitcoin'in bu aralıkta tutunması bizim için kritik. Dediğim gibi alt tarafta önemli olan seviye altmış bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi. Bunun arkasından burada yine neyi konuşmuştuk? Buradaki formasyon aslında bir bearish formasyondur. Ascending Broad Wedge formasyonu olarak geçiyor. Bu formasyonun bullish çalışabilmesi adına arkadaşlar, yani sağ üst taraftaki formasyon şekli çalışabilmesi adına buradaki E noktası, bakın şurada işaretlemiştik E noktasını, fiyatın tutunması önemli. Bunda range aralığı neydi? altmış bin altmış bin üç yüz dolar bandı içerisinde fiyatın tutunması, bunun gerçekleşmesi durumunda tekrardan yukarıya yönlü bir fiyat hareketli masa olacağını konuşmuştuk. Aksi durumda arkadaşlar burası asıl bearish senaryo neydi? Bakın fiyat alt bandı kaybediyor. Alt bandı kaybettikten sonra da Fiyatın aşağı yönlü çakılmaya başladığını görüyorsunuz. Burada da bu alt band nerede yatıyor? Tam olarak altmış bin ile altmış bin iki yüz elli dolar seviyesi içerisinde yattığını görmektesiniz. Bu da bu seviyenin önemli olmasının bir diğer ana noktalarından bir tanesi. Bunun arkasından tarihi bir haftalık kapanış demiştim videonun başında. Bunu niye söyledim? Çünkü sevgili arkadaşlar, öncesinde konuştuk, anlattık. Şu an tekrar üzerinden geçeceğim sıcak sıcağına. Bakın burada R S I tarafına baktığınızda hali hazırda bir düşenimiz var. Üst band şimdiye kadar her defasında R S I lower low çiziyor. Üst band direnç noktası olarak çalışıyor. Bir türlü kırmayı başaramıyoruz. Şu anda neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Hafif hafif buradaki kırılımın gelmeye başladığını görüyorsunuz. O yüzden de ki Bitcoin'in haftalık kapanışta bu seviyelerin içerisinde kapatması önemli. Niye? Çünkü öncesinde ne zaman ki arkadaşlar bu tür bir düşen görsek, bakın şurası benzer durum. Bundan tam olarak bir sene öncesinde vardı bu durum. Bakın arkadaşlar R S I tarafında yine bir lower low direnç seviyesi olarak çalışıyor. Üst band. Tüm umutlar kapanmıştı arkadaşlar burada. Piyasa içerisinde adeta bir sessizlik vardı. O dönemleri anlatmaya devam ettim. Geliyor gelmekte olan diye birçok farklı analiz paylaştık arkadaşlar sizlerle beraber. Bunun arkasından Ekim ayında bakın buradaki düşen kırılıyor. Bununla beraber ne gelmiş? Bakın on altı Ekim'de yine paylaşmışız. Sonrasında fiyat yukarı yönlü kırıp hareketine devam ediyor. O yüzden burası haftalık kapanış bizim için önemli. Buradaki özellikle altmış bin dolar seviyesi üzerindeki her kapanış haftalık olarak bizim yukarı yönlü fiyat hareketini, formasyonu tetikleyecek olan ana noktadır. Burada da formasyon olarak Broadening Wedge formasyonu halen aktif olarak çalışmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Alt bantlar arkadaşlar nerede yatıyordu? elli bin ile kırk yedi bin dolar arasında. Buradaki en önemli olan kırılmaması gereken seviye haftalıkta kırk sekiz bin sekiz yüz elli dolar seviyesidir. Bunu burada piyasa kırk dokuz bin dolar seviyesindeyken de söylüyordum. Panik yapılacak herhangi bir şey yok. Düşüşler fırsattır diye. Şu anda da aynı şeyi söylerim. Bitcoin'in ucuz olacak olan seviyesi arkadaşlar buradaki elli bin ile buradaki kırk yedi bin dolar bandı içerisinde olacaktır. Ekleme bölgesi benim için. Şimdi bir taraftan para arzına baktığınızda şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarı yönlü ivmelenmeye başlıyoruz. Buradaki para arzı quantitative easing yine aynı şekilde M iki Global Liquidity Index'teki seviye arttıkça Bitcoin tarafında da yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri göreceğiz. Niye? Çünkü buradaki makroekonomik dengeler çark arasındaki neden sonuç ilişkisi bu şekilde çalışır. Bakın buradaki M iki Global Liquidity Index tarafında arkadaşlar buradaki iki çizgi var ya. Bakın Global Liquidity düşmeye başlıyor. Şuradaki seviye iki bin on dört iki bin on beşin dip seviyesidir arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Benzer durum iki bin on sekiz iki bin on dokuz ayısında da mevcut. Bakın burası Bitcoin dip yapıyor. Global Liquidity'ye baktığınızda dip seviyelerde seyrettiğini görüyorsunuz. Benzer durum iki bin yirmi iki bin yirmi bir boğasından sonra da gerçekleşti. Bakın şurası piyasadaki para arzını çekiyorlar. Bitcoin aşağı yönlü çekiliyor. Bunun arkasından para arzındaki artışla beraber Bitcoin tarafında da yukarı yönlü fiyat hareketinin devam ettiğini görmektesiniz. O yüzdendir ki şu andaki makro çerçeve tam da Bitcoin'in isteyeceği şekilde ilerliyor. Burada herhangi bir önemli olan kısım bir Black Swan event yaşanmaması, yani bir kara kuğu hikayesi yaşanmaması. Yaşansa bile tıpkı Covid'deki gibi arkadaşlar, bakın Bitcoin dediğimiz varlık Covid'i atlatmış bir varlık. Sekti geri gitti. Umutlar tükendi dendi. Bundan sonra bir şey olmaz dendi. yüzde altmış dört oranında sert bir çakılma yaşadı. Bunun arkasından para arzının artmasıyla beraber Bitcoin tarafında yeni zirveleri gördük. O yüzden panik yapılacak herhangi bir şey olduğunu halen düşünmüyorum. Olası geri çekilmelerde az önce bahsetmiş olduğum seviyelerin korunması bizim için en önemli olan nokta. Şimdi bunun arkasından gelelim. Söz vermiş olduğum üzere arkadaşlar, altın ve gümüşteki hareketli. Şimdi bizleri devamlı olarak takip edenler hatırlayacaklardır. iki bin yirmi üç yılı içerisinde arkadaşlar altını çok konuştuk. Bakın burada Ocak ayında yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde paylaştık. Nisan'da da paylaştım. Burada gram altın bin üç yüz T L civarlarındaydı. Burada hedef noktalarını belirlemiştik. Teker teker her bir hedef noktası ulaşıldı. En son sizlerle beraber burada Temmuz ayı içerisinde iki bin dört yüz elli iki T L civarlarındaydı gram altın. iki bin beş yüz altı seviyesi ana kırılım noktasıydı. Bunun arkasından yukarı yönlü üç bin T L yolculuğundan bahsetmiştik ve şu anda arkadaşlar baktığınızda Ne göreceksiniz? Yukarı yönlü trend gram altında devam ediyor. Kıra kıra gidiyoruz arkadaşlar. Şu andaki potansiyel destek seviyesi iki bin yedi yüz altmış altı. Bu alanın altındaki herhangi bir sarkma parçalı eklemeler için düşünebilecek olan seviyeler olur. Yukarı yönlü iki bin yedi yüz altmış altının üzerine kaldığımız süre içerisinde hedef noktamız arkadaşlar kısa orta vade üç bin T L tarafı. Gümüş. Gümüş tarafında da bakın çok anlattık. Short videoları çektik. yirmi sekiz seksen bir seviyeleri neydi? Fırsat olarak adlandırmıştım buraları hatırlarsanız. Kıra kıra devam ediyoruz. Şimdi otuz üç kırk seviyesini kırdık. Bu seviyenin üzerine kaldığımız süre içerisinde arkadaşlar gümüş tarafında yön kırk T L civarında olacak, kısa orta hedef noktam olarak belirtmekte fayda var. Hemen bir canlı yayına bakalım. Arkadaşlar beğeni sayısı düşük kalmış, sizlerden ricam ilk defa izleyen, yine aynı şekilde bizlere devam olarak takip eden arkadaşlar, beğeniler bizim için motivasyon kaynağı olarak çalışıyor. Dolayısıyla her bir beğeni şimdiden teşekkür ederim. Celsius nereye gider? Buradan şimdi alınır mı? Okan bakacağım biraz sonra. Ethereum'a bir bakalım. Yeliz hoş geldin. Ethereum'a bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafında mevcut durumda buradaki iki bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesi destektir. Bu alanın günlükte kaybı arkadaşlar aşağı yönlü iki bin üç yüz yetmiş dokuz dolar seviyesini masaya getirecek olan alan. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlılığı için günlükte iki bin altı yüz seksen beş dolar seviyesinin kırılması önemli. Celsius'a bakalım.
Şimdi Celsius tarafında bir hareketlik gelmiş. Şurası şu anda önemli direnç noktası elli üç yirmi dokuz seviyesi. Öncesinde ekleme yapmadıysanız arkadaşlar, şurası sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci arası ideal alım bölgesi olarak adlandırılabilir. Bu seviyelerde eklemeler yapılması daha rasyonel olur diye söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bugünkü yayın biraz daha kısa olacak. Yarın tekrar canlı yayında beraber olacağız. Detaylı bir şekilde piyasadaki haftalık kapanışı, makroekonomiyi, piyasa gelişmelerini konuşacağız. Dolayısıyla bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında tekrardan konuşacağız. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi acelem var. Yarın yayında konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.